İngiltere Premier Lig'de geçtiğimiz sezon Manchester United'a transfer olan Kırmızı Şeytanların efsanesi Cristiano Ronaldo'nun, hocası Erik ten Hag ve takım hakkında verdiği röportajdan sonra sözleşmesinin karşılıklı olarak feshedildiği açıklandı. Dünya yıldızı futbolcunun yeni adresi şimdiden merak edilirken, ortaya birçok aday kulüp çıktı. Manchester United'dan yapılan açıklama şöyle. Kulüp, takıma yaptığı muazzam katkı için Ronaldo'ya teşekkür ediyor, kendisine ve ailesine gelecek için iyi dileklerini sunuyor. Manchester United, Erik ten Hag yönetiminde başarıya ulaşmak için çalışmaya odaklanmış durumda, açıklamasında bulundu. RONALDO'DAN AÇIKLAMA GECİKMEDİ. Sözleşmesi feshedilen yıldız futbolcu yaptığı açıklamada, Manchester United ile yaptığımız görüşmelerin ardından karşılıklı olarak sözleşmemizi feshettik. Kulübü ve taraftarları seviyorum. Bu asla değişmeyecek. Manchester United'da, bu sezon hayal kırıklığı yaşayan Cristiano Ronaldo, teknik direktör Erik ten Hag ile yaşadığı krizin ardından kadro dışı cezası almış, fakat daha sonra affedilmişti. Ligde Manchester United'ın Tottenham'ı iki bir yendiği karşılaşmada yedek kalan, Erik ten Hag'ın açıklamasına göre, son dakikalarda oyuna girmeyi reddeden ve maçın son düdüğünü beklemeden sahayı terk ederek soyunma odasına giden Cristiano Ronaldo, kadro dışı bırakılmıştı. Manchester United'ın dünya yıldızı oyuncusu Cristiano Ronaldo, verdiği röportajda kulübü yerden yere vurarak gündeme oturmuştu. İngiliz ekibi Manchester United'ın yıldız futbolcusu Cristiano Ronaldo, Manchester United'a transfer olma sürecinden teknik direktör Erik ten Hag ile yaşadığı krizlere, Wayne Rooney'nin hakkında yaptığı eleştirilerden Ralf Rangnick dönemine kadar birçok konuda açıklamalarda bulunmuştu.